Ladies and gentlemen, boys and girls, son konu kentlerden Mount and Blade Bannerlord'un sekizinci bölümünden selamlar sevgili dostlarım, hoş geldiniz beşinci videomuza. Şimdi kaldığımız yerden devam edemiyoruz çünkü kaldığımız yerde değiliz dostlar. Neden değiliz? Geçen bölüm hatırlarsınız ne yaptık? Lavanya Kalesi'ni söktük, Morenia Kalesi'ni söktük, Tamnu'yu söktük, Tamnu'yu bize verdiler. Danustika'yı zaten ondan da bir önceki bölümde sökmüştük. Savunmasını da yaptık mı? Yapmadık. Şeyi, orduyu kovaladık. Savunma burada kale içinde yapmadık, tamam mı? Olay böyleydi. Lavanya Kalesi'nin önünde de şöyle Lavanya kuşatmaya gelen bir orduyu yok etmiştik. Bölüm sonu dedikten sonra kardeşim oyunun çökmesinden dolayı en son kayıt neredeymiş? Ta şu Morani'yi almadan önce şurada bir yerdeymişim ben. Orada kalmışız salak gibi. Neyse ben kayıttan önce gittim Morani'yi tekrar bir daha aldık. O yüzden dolayı yine şurada yok ettiğimiz ordular vesaireler falan filan onları şu an yok etmemişiz gibi oynayacağız kardeşim. Salak saçma bir şey. Yani şurada üç yüz beş yüz bir şeyler görürseniz şimdi ordular falan filan. Kardeşim bunu geçen bölüm bunları paketlemedik mi ne alaka falan derseniz sebebi bu, bu yüzden kardeşim. Paramız yüz otuz sekiz K'ymış. Tabii maddi durumumuz falan ne kadar değişti ne kadar değişmedi bilmiyorum. Şimdi bu aldığım ganimetler de Morenia Kalesi'nden aldığım ganimetler bunlar. Bunları da şöyle bir satalım. İşte salak saçma olaylar gençler yani yapacak bir şeyim yok benim abi. Yani tövbe estağfurullah şimdi. Ya Tailwords.
Senin ananı avradını ben kardeşim.
Ya kardeşim tövbe tövbe şaka yapıyoruz eyvallah da yani. beş yıl oldu kardeşim oyun çıkalı artık şu işleri çözün be abi ya. Mod yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Native oynuyoruz abi hala. Durduk yere oyun çökmesi ne kadar saçma bir olay ya. Şimdi yüz altı kişi bunlar kimmiş? Tayis. Hubyar'a gidiyor Tayis. Tayis şu an kovalamayacağız tabii ki de. Şu Hurun'a doğru gideceğiz. Hurunak acaba ne yapacak? Morani'ye geliyormuş bu da zaten. Hmm. Morani orada oğlum. Oğlum Bostrum'a doğru gidiyorsun sen. Dur bakayım bir geleyim bakayım. Bu böyle Mostrum otur. Oo burada yavrum savaşta geldim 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 kurtardım sizi geldim geldim geldim. Asker yollarsın. Zaferini alırsın kardeşim.
You arrived just I You fought well.
Kim bu? Duel. Gel bakalım Duel yavrum benim Abbas'ım. Kutsatları aldım. Terfilerimizi yaptık. Güzel. Tamam abi ganimeti aldık. Bu arada Hurunak bayağı eridi şu an ordusu. Sıkıntılı. Daha kuşatmaya gidemez bu. Şimdi biz hemen ne yapıyoruz? Her zamanki gibi. Şöyle Danustika'ya doğru bir yollanıyoruz. Ne oldu lan? Barış teklifi gelmiş. Bakalım mı ona? Şu an gerçi iyi gidiyoruz. Kuşatırsak şu kaleleri falan da alırız ya. Şu an barışmasak güzel olur aslına bakarsanız. Ama muhtemelen bu mallar barışırlar. Neyse. Şimdi ticarete gelirsin. Pahalı olan şöyle şu ikisini sat. Tamam mı? Hatta hadi şunu, şunları da sat. Tamam mı? Daha sonra demirciye gel. Evet. Şu şunları erit bakalım. Puçça muçça hiçbirisi kalmasın. Erittin mi? Erittin. altı bin beş yüzde her şeyi sat. Fidyeleri de al. Şöyle tutsakları sat. Güzel. Para yine yüz altmış K oldu. O zaman madem buraya geldik. Burada bir arena yapalım abi. Katafrakt kargısı. Kullanmayız ama satarız olsun. Alalım. <laughs> Ay, gerizekalı seni. Yat aşağı. Ne koyduğumun kaplumbağa suratlısı. Güzel. yedi yüz elli lira buradan cukkaladık havadan. Ticarete geldin. Bunu sat bakalım şöyle bin lira. Aslında turnuvadan şu an para için girmiyorum. Namımız yürüsün maksat o yani. Başka bir olay yok. Burada hatta asker varsa şöyle güzel askerlerden alalım böyle birkaç kişi.
Yok. Yürü be abi, yürü baba. Yürü baba. <laughs> Şimdi ya şunlara üzüldüm aslında bak. Birazdan barış imzalayacağız muhakkak şey muhtemelen. Üç nüfatla şivazyonu düşüremedik. Onlar biraz bir tık üzüldüm. Bir de Vostrum'un önünden döndük ya kardeşim. Kuşatmayı bıraktık döndük. Yo biraz sıkıntı ama. Danustika, Lavenia, Morenia üç kale. Hatta Tamnu. Tamnu benim hatta değil mi? Doğru. O kadar sahiplenmemişim ki Tamnu var ya, o kadar kaybedeceğiz gözüyle bakmışım ki. Bak asıl asıl şimdi barış yapmadan şurayı alırsak Tamnuh eyvallah tutulur. Tamam mı? Buraya yığ garnizonu. Sınırı tut eyvallah ama şu an barış yaparsak bunlar toparlanıp kendine geldiği zaman buradan ilk gelecekleri yer burası. Geçen bölümde gerçi öyle diyordum ama gerizekalılar sürekli Lavenia'ya takmışlar kafayı. Lavenia sürekli Lavenia'yı almaya çalışıyorlar. Herhalde Vostrum'un etrafını mı tutmaya çalışıyor bilmiyorum. Öyle bir şey varsa Tamnuh'ta güzel nefes alırız aslında. Saldırmazlar. İyi olur bizim için. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Ee, şu anda bir bakalım ya. Ne diyor? Asaray günü dört bin dört yüz şey verecekmiş. Tamam abi ya, yap barış, yapacak bir şey yok. Çünkü bu oylamaya girmezsem eğer ne olacak şimdi? Blok orada ordu kurdu. O buraya gelene kadar zaten her türlü oylamaya girip barış yapacaklar. Çok fazla kasmaya gerek yok o yüzden. Başka bir yer alamayacağım, şu an fethedemeyeceğimiz belli. O yüzden ben şimdi ne yapıyorum dostlar? Şöyle bir şu tarafa doğru. Balgar, Sibir'e doğru ben şöyle bir gideyim bakayım ya. Orada bir işimiz var gençler. Okey. Resos Kalesi'ndeymiş lan bu. Ben bunu çağırdım bakalım. Margarita gelsin. Ben çık gel yavrum, çık gel. Biz geçerken şöyle gel katıl bakalım bize. Çocukları evlendirdik. Biz almadık ha. Katıldı bakayım, güzel. Şimdi Margarita'm benim. Gel bakalım buraya yavrum. Böyle Nusun olsun, Margarita olsun, tamam mı? Senin neyin var neyin yok. Güzel bir şey mi lan? Benimki kesici şeyi bir tık iyi. Saplaması, uzunluk güzel. Hakimiyet. Tamam, sen bunu bana ver dostum benim. Margarita'm sen bunu al. Bacım benim, tamam mı? Sana ben şey yapacağım. Ee, ok yay çekeceğim. Veya sana mızrak mı çeksek? Şey mızrak diyorum. Cida cida. Cida fırlatıyorlar ya. İki posta buna cida kullandırsak olabilir aslında ama neyse bakarız. Ne gelirse artık. Oo, epik rotayı almış lan bunlar. Vay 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 vay. Burada bayağı sınır karışmış girmiş birbirine. Ne ara kardeşim, ne ara? Az önce geldin. Sakin olun lan be abisi be. Allah Allah. Batı'ya bu arada savaş. Batı'ya savaş açalım bu arada. Evet. Çünkü şurada Usek Kalesi'ne ilk sökeceğiz. Kaysar, Urukskala, Epinos'a buraları alalım. Hatta Tial, Vladiv buraya doğru böyle girersek de güzel olur. Ama tabii ki bunlar sadece benim elimde olan şeyler değil dostlar. Apolonia Vanovopol'deymiş. Oğlum bir dur yerinde be kardeşim be. Vanovopol'de biliyorsunuz gençler. üç beş bölüm önce Vanovopol'ün o savaşa girme kararı almışız. Ha, batı burası. Bunlar kuzeydi. Ha. Ya bunlar çok bir şey olmaz ya. Ne yapacağız? Ta buradan gidip Poros'u işgale mi gideceğiz be abisi be? Vanovopol'ün ne diyordum? Kapısından dönmüştük. Tam içeri girmek üzereyken barış imzalanmıştı maalesef. Tam bu hala Vanovopol diyor. Girelim bakalım şöyle. Hatta şuralardan da şöyle Sturgia'dan birkaç kişi toplamak olabilir. Güzel olabilir. Asker topla. Varyak var. Oturak var. Varyak al. Lukon. Lukon gel buraya.
That's close enough. Who are
Who I am.
Tamam, bunu da hallettik. Batı ile savaştaydı çok da şey değil yani Batı ile savaşta olmamız. Sınırlar çünkü çok uzak. Çok da uzun süreceğini sanmıyorum bu savaşın. Hemen biter gibi geldi bana. Şimdi kaleye gidersin. Kaleye... Kaleyi niye anlıyorsunuz beni dostlar? Hala Vanopol diyor. Tamam. Ver bakayım rüşveti. Godun içeride. Tamam. Şöyle bir girelim bakalım içeriye ya gençler. Selamünaleyküm. Biraz ışıkları yakın gençler. Niye karanlıkta oturuyorsunuz ya? Abiler. Anana avradı ne?
Well now, stranger.
O siktir lan. Well now stranger.
Peace to you. What is your name?
Nasıl bağırıyor lan şerefsiz? Şöyle biraz kibar olalım abi. Türkiye destanlarında duyarsın diyor. Eğer bana karşı gelirsen kuzgunlara yem olacağım bir anlamına avradı ne? Teklifleri gözden geçiriyoruz ne? Sen şey nalbur musun oğlum sen? Ne teklifini gözden geçiriyorsun? Sahibinden mi geldim ben? Nereye geldim? Sahibinden nokta com. Adet olduğu üzere daha sırada buluşur birbirimize uygun olmana bakarız. Yakında görüşürüz diyor.
Oh!
Bu ses nasıl şey oluyor lan? Oo. Çok yer gezip gördüğüm söyleniyor. Bana biraz öyle bahset diyor. Haydi bakalım bahsedelim. Yürekli bir savaşçının adını duyurabildiği bir dönemde yaşadığım için kendimi şanslı diyorum. Bu neymiş? Evet, bu zor bir hayat ama ya bunu şu. Haydi bakalım. Haklı olabilirim tabii ki. Peşten gelenler rakiplerime düşmanlarım derken pek çok gençle tanış evet tanıştım kardeşim. Beni korumak için kan dökmekte tereddüt dahi etmeyen yoldaşlarla birlikte savaştığım için onur duyuyorum kardeşim. Güzel, anlıyorum diyor. Bazı bir yerden olabilirsin ama bir yerlere gelecek birine benziyorsun. Tabii oğlum, bir iyi yerlere geleceğiz tabii ki. Diyelim güçlü bir konum elde ettim. Bunu nasıl kullanırsın? Ortanın anasını avradır. <laughs> Buna ne diyelim? Görülecek çok hesabım var. Bundan emin olabilirsin. Ananı avradını tav oldu kardeşim, kız bayıldı. Oo. Çok ortalıkta var tabii ki. Hadi bakayım. Görüşürüz yavrum. Yaska ne yapıyorsun lan?
Peace to you, stranger. What?
Sesler ne güzel yankı yapıyor ama ya. Sen ne, sen nesin bakalım? yirmi dört yaşında bu. Ee, eşi Yorik'miş. Nevik, Elyaşka, Galibol, Elyakşa, Şaka, Granit Şaka. Şaka diye bir oyuncu vardı. Ne oldu lan Şaka arkadaşlar? Her sene Galatasaray'a transfer ediyorlar ama neyse. Şimdi şöyle bir gezelim bakalım ya. Üst katta falan ne var abi? O kadar kardeşim rüşvet ödedim o kadar. üç yüz elli lira ödedim. Hemen gider miyim ben buradan ya?
Hey, I don't think I know you.
Siktir lan. Sen beni nereden tanıyacaksın? Sen kimsin? yirmi sekiz yaşında. Ratagost. Suriye vasalı Ratagost. Bak bunun dövmesi falan güzel aslında da bu. Cacık lan bu, ne lan bu? Anca binicilik, anca at sürmüş yavşak. Siktir buradan. İsvan ne haber abi?
Peace to you, stranger.
Madem geldi buraya tanışalım hepsiyle ya. Ablalar.
I... I don't think.
Erkek. Oğlum erkek bir erkekmiş lan bu, tövbe tövbe. Git lan buradan.
Peace to you, stranger.
Sen kimsin? Tipe bak ya. İsvan'ın kızıymış bu. Bu da sağ, hakikaten sadece at binmiş bu. Hiçbir şey yapmamış ya kardeşim ya.
Haydi gidelim. Şimdi bununla da tanıştığımıza göre... Aa, burada bir turnuva yapalım mı bu arada? Oo, Asaligat, Asaligat'ı alayım ya. yedi yüz altmış beş dinar cukkaladık. Ziyarete de gel. Ya abi Asaligat ben süremiyor muyum artık? Sürebiliyorum bu arada. Tamam şimdi. Hız çok iyi bu arada. Manevrası çok iyi. Can puanı biraz bir tık düşük. Çarpma hasarı var falan filan. Tamam. Ben bir Asaligat kullanayım abi artık. Okey. Zamanı gelmişti. Her şey para değil. Bunu satsak güzel para ama sıkıntı yok. Şimdi geldik buraya. Ee, Apollonia konuş.
Oh.
Ha. Hmm, buna şu an konuşamıyor muyum? Bir gün daha geçsin bakalım. Şimdi... Ah be. Lavuk gitmiş buradan ya. Neyse. Madem öyle, şu anda çok savaşta falan değilken bu işi burada bitirelim gençler, tamam mı? Bu lavuk en son Vanevopol yakınlarındaymış. Zalimmiş bu arada. Zaten zalim olduğu belli yok. Yem olursun bilmem ne falan filan diyor şerefsiz. Vanevopol yakınlarında nerede bu acaba? Bununla bir, bir tane daha konuşmamız lazım bir tık daha. Çünkü evlilik işini şeyden önce halledelim böyle. Diğer bir savaşa girmeden önce halledelim. Ha, çok da para da isteyebilirler gerçi. Sıkıntı ama yine de bir bakacağız. Kutukan ordu kurmuş. Omor'daymış. Bu sefer de bir... Nerede Omor abisi? Bu tarafta mıydı? Burada. Bu sefer de bir gidip Omor'da bir görüşelim. İşi çözebilirsek gidip annesiyle konuşacağız. O da bakalım kaç para isteyecek, ne isteyecek bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Şimdi ya buraya da mı rüşvet ödeyeceğim ben kardeşim ya? Tamam ödeyelim bakalım. Şimdi geldik buraya.
My greetings to you.
My greetings to you. Şimdi geleceğimizi konuşalım. Ben de bunu düşünüyorum diyor. Haydi bakalım. Güvenebileceğim bir ortak. Kardeşim ortak benim ya ama zor bunlar. Hop. Başarılı. Sen çıkarcı mısın? Hmm. Tamam. Haydi bakalım. Haydi bakalım. on numara karşımını ikna ettik. Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Teklifi kabul etmekten onur duyarım. Oleg'in onayını vermesi gerekir. Oleg mi? He, klan liderinden istiyorsun. Siga'dan değil. Dur Siga'yla da bir tanışalım bakalım ya.
Yours is not a face I know.
Yours not a face I know.
What is your name, stranger?
What is your name, stranger? Bence Ahmet kardeşim. Bak bu da kızı gibi bak, görüyor musun? Anasını öğrenmiş demek ki o da. <laughs> Anasına da yürüyeyim mi?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Tövbe estağfurullah kardeşim, olur mu öyle şey ya? Ananı s- Lan ne diyor lan bu? <laughs> kırk dört yaşındasın lan. Teo ölmüş oğlum bu. Yürü git lan buradan. Şaka yaptım şaka yaptım oğlum, öylesine söyledim onu. Oleg nerede? Hetanya'daymış. Hetanya nerede? Şurada bir yerde. Hmm, tamam. Dur dur bir gidelim bakalım. Oo, Moranya kuşatmada. Şu an gelemeyeceğiz ya krallar. Hayırlı bir iş kovalıyoruz. Neredesin Oleg'im benim? Yaprağım Oleg'im. Glavstrom'a gitmiş. Nerede Glavstrom? Dur bakalım. Şurası. Ha, kuşatmada bu. Şimdi tamam. Burayı alırlar bunlar her türlü. Bir an şeyden korktum hani. Burayı mallar alamazlar, esir düşerse falan sıkıntı dedim de tamam, sıkıntı yok şu an. Bunları buraya alsınlar, biz de gidip konuşalım bakalım. Hatta şu an konuşamıyorum değil mi? Karışamıyorum aynen. Tamam.
Burası düşecek birazdan, halledeceğiz. İnşallah çok para istemez. Bu arada ordu bayağı eridi lan. Oo, destek geldi. Kim bunlar? Roland. Roland gelmesi var ya, bunlar hakikaten öttürüyorlardı ha. Tamam, yok ettiler bunlar. Bir de şöyle bir dibe gelelim. Şimdi Olekçim Lord at istiyor. Bizi ilgilendirmez.
It's been a while.
Uzun zaman oldu kardeşim, aynen. Pekala öyleyse diyor. Ve kaç para istiyor? Aa, üç bin sekiz yüz lira mı? Çok iyi. Haydi bakalım. otuz gün otuz gece düğün. Anasını satayım ya. Biliyordum bugünün geleceğini biliyordum. Seni ilk gördüğüm turnuvada bugünün geleceğini biliyordum. Vay be. Yapıştı. Gökler seni kutsasın. Haydi bak, takas teklifi kabul et. Oğlum öyle demesen iyi olurdu yine ama neyse yani. Şimdi bu işi de hallettiğimize göre Apollonia Varşek'ten gelsin bakalım yanıma. Artık gidebiliriz şöyle. Şu tarafa doğru. Hatta ve hatta. İletar'a doğru gideceğim ben. Bu bölüm herkesi evlendirdik abi bakalım. Alte de yetişkin olmuş. Musukan da geliyor bir yandan. Musun seviye atlamış. Musun'a hemen bakalım bakalım. Musun'um benim. Sana tek elli ver. Daha sonra atçılığa ver bakalım. Bu arada bak bunu iptal et, tamam mı? Bu arada ee, İyaşeci bu, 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 cerrah bu. Mühendis en iyisi ben mi varım? Mühendislik yedi, mühendislik kaç? yirmi beş. Altı daha burada çıkmıyor. Ha, Altı benim birliğime gelmedi ki daha, doğru. Sen de gel benim birliğime. iki gün. Tamam. Altı'yı da alalım yanımıza gençler. Bu Sukan nereye gidiyor acaba? Böyle gelip böyle geçecek. Sesli dayıma gelecek bence o. Biz de gidelim bu arada Sesli dayıma. Aa, ele geçirmişler. Çok güzel. Mikri. Ya buraya Mikri. Basit olacak bu. Hemen şöyle para yapmak adına, anladın mı? Haydi bakalım. At bu lavuğu aşağı. Tamam ya sen git ya. Sen ben çok acıdım ya. Tutsağımızı aldık. Şunları yükselttik. Ganimetimizi kapattık buradan. Falcon'a girelim. Apollon'a geldi. Güzelim benim geldi. Alte'de gelirse ekip tamam olacak. Bir tık para kaybettik. Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Mecbur kaybedeceğiz. Evet. Bunları satarsın. beş bin sekiz yüz. Apollonia'yı en üstte alacağız. Cezar, Apollonia'yı, Nusun mu? Herkes karı koca karşıma. Okey. Ha şöyle esirleri de satalım. Şimdi sen nereye gidiyorsun kral?
It's been a while.
Eyvallah kral, Allah razı olsun. Şöyle seninle konuşalım. Bu görevi de hallettik. Ee, bu arada bir envanterlere bakacağım gençlerin. Senin kılıcın nasıl Apollonia'cığım? Kalkan kullanmıyor öyle bu, görüyor musun? Çok da iyi değil aslında. Peki Kolya'yı Ben kullanamıyorum yayı zaten. Ananı avradını. Tamam iptal et. Tamam. Oğlum Apollonia. Kral sen de yeni geldin. Sakin olun be abisi be. Orada şeye ekibe gelmedin hamileler. Ben anlamadım ya. Halte de geldi. Aslanım benim ya. Halteciğim hemen şöyle. Bunun altına tamam mı? Haltenin üst baş kılık kıyafet çok güzel gibi geldi bana. Halteciğim. Oo, bunun kalkanı malkanı. Uzun gönderli pala. Saligat yakışır kardeşime. Güçlendirilmiş zincir at zırhı. Şöyle bakalım. Bunu abin giysin kızım, abin giysin bunu. Bunu abin giysin. Al sen bunu. Okey. Ben sana bir tane sancak vereceğim bir dahakine. Okey mi? Bu Margaret'e, ha bunun sancağı var zaten. Şeyin var mı? Apollo bunun da var. Tamam. Şimdi Alte'ye. Alte'yi burayı bozmayalım gençler o zaman. Biz buna şey yapalım ileride. Bir tane fırlatmalı bir şey bulalım. Tamam. Okeysin yavrum sen. Lycorn'a bir gidelim. Oradan da bir şey bakalım. Bir silah bakalım ya. Ticarete gel. Silahlara gel. En değerli neyim var abi? Boş. Boş şeyler var. Aslında Asaray'ın orada güzel silahlar çıkıyordu ama çıkmış mıdır? Bilmiyorum. Ne oluyor orada? Bak giremiyor İlatar. Çok büyük bir ordu var herhalde burada. Of. Kral burası düşecek mecbur. Ya aslında bak şu gerizekalı Guskan gelse. Heh. Gel yavrum Abbas. Gel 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 gel. Gelene kadar düşecek burası bu arada yani. Gel oğlum gel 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 gel. Hadi yetiş hadi yetiş hadi yetiş. Haydi bakalım gir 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 gir. Of. Muazzam bir savaş dönecek arkadaşlar şu an. Haydi girelim. Hear me. Gece oldu, keşke gündüz savaşsaydık ama. Benimkiler beni takip etsin benimkiler. Geliyorlar mı bu arada? Geliyorlar. Gel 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 gençler gelin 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 gelin. Tepeyi tutmamız lazım hemen. Şu tepeyi almamız lazım. Gelin bakalım gelin bakalım gelin bakalım. Bu tepeyi tutun abi. Of kırk kişi şurası geliyor. Buraya hemen almamız lazım. Hemen gelin buraya ya. yirmi kişi benim ekip mi acaba? Benimse güzel olur. Şu piçi indirin şu piçi. Lavuklar sizi. Çok güzel. Göz gözü görmüyor bu arada. Güzel güzel. Allah Allah Allah. Dağıt onu dağıt onu dağıt onu. Of geldiler buraya. Bir şey göremiyoruz. Görsek savaşacağız da baba. Göremiyoruz ki. Tamam yat aşağı. Güzel. Hadi bu tepeye alıyoruz gençler. Tepeye alıyoruz. Haydi bakalım haydi bakalım hadi bakalım. Tepe önemli bizim için. Tepe önemli. Tepeyi almamız lazım. Düşman aşırı hızlı eridi bu arada. Ağızlarına sıçtık bunların. Güzel.
Bozma abi. Hizayı bozma. Burayı böyle al. Dizil böyle. Dizil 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 dizil. Yayıl biraz. Ben şu piçi alayım. Yattı zaten aşağı, güzel. Alın oğlum onu. Alın onu. Güzel. Bundan sonrası teferruat arkadaşlar. Bundan sonrasını da alın bakalım. Tepeyi çok güzel aldık. Burada birleş. Zaten diğer büyük ordu aşırı ilerledi. Bundan sonra ilerlemekte hiçbir sıkıntı yok. Gir yavrum. Gir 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 gir. Kim vurdu bana? Kim vurdu bana? Of, arbeletçinin arasına girdik. Burası bir tık tehlikeli. Abi hiçbir şey de görmüyorum. Çok karanlıksınız be. Çekil Abbas, çekil. Yat oğlum. Güzel. Güzel. Oğlum aşırı hızlıyım lan bu arada. Kendime yetişemedim ha. Çocuğu almışlar araya burada. Ne oluyor lan burada? Dağılın lan buradan. Şimdi yine benim ordum arada kaldı ya. Ben hücum dedim. Aptal dalmadı. Yine ben ortada mı kaldım? Görürsem vurabil-, vuracağım da göremiyorum. Böcek gibi nasıl kaçıyor bak, görüyor musunuz? Güzel, burada tekeli de kasalım. Güzel. Yat oğlum yat. Yat oğlum. Tamam. Okeyiz babalar. Burada hallettik. seksen dokuz tutsak mı? Şimdi şey yoksa eğer. Tamam, rütbeli birisi yoksa bunların hepsini al. Yavaşlamamızda sıkıntı yok. Bunları alalım. Kaçan da kaçsın burada. Onda da sıkıntı yok gençler. Ya Polonacığım senin ne bu çapulcu gibi ya. Çıkar şunu. Bunu da giy bakalım, şöyle güzel şeyler giy ya. Ondan sonra bak bu da güzel bir silah aslında bakarsan. Savurma hızı bir tık düşüyor sadece ama. Al abi, düşsün, sıkıntı yok. Ee, bu daha güzel bir ok. Bunu da al bakalım. Daha sonrasında Nusuncum, sen zaten hayvan gibi güçlüsün diye tahmin ediyorum. Kantarion'u sana vereyim sadece. Manevrası bir tık düşük ama sıkıntı olmaz. Seni bozmaz kardeşim. Başka Margarita, sende var mı bir olay? Senin bu arada zırhına ben bir bakacağım birazdan. Tamam mı? Altecim, sende var mı bir olaylar? Ee, kesicisi çok düşer. Boş ver. Alma onu. Kılıksız. Hadi al al bakayım al. Kılıksızım benim, al. Dengeli sade kısa yay. Al bakalım kılıksızım. Acıyordum sende. Kanki sen sona kaldın dona kaldın. Sana verecek bir şey yok. Heh. Şunu al bakalım sen de. Şimdi okey miyiz? Okeyiz. Her şeyi aldık. Burada fırlatmalı bir şey var mı? Bak heh, cirit çantası var. Bak şimdi bunu biz kime çalışacaktık? Bunu Margarita'ya çalışacağız, tamam mı? Al bakayım kızım. Kalkan olmayan yok değil mi gençler? Yok. Tamam. Şimdi burada en yakın Lycaon. Haydi gidelim Lycaon'a yavaş yavaş. Sıkıntı yok. Burada büyük iki orduyu dağıttığımız için şu an bir sıkıntı verebilecek kimsenin geleceğini şu an sanmıyorum. Lycaon'a güvenli bir şekilde gidebiliriz.
Şimdi ticarete gelirsin. Bunu sat, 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 sat. Tamam mı? Gerisini, gerisini şöyle. Buradan eritmek olmak olmakında. on iki inek varmış lan. Bir dakika, ineği satmayalım. Bunu da satmayalım, satmayalım. Tamam mı? Atları da satmayacağız bu arada. At önemli. Şey, ee, koşum takımına bakalım. Bunlar iş yapar mı sizde gençler? Kılıksız al bakalım yavrum. Acıyordum. Sen, sen de bunu al bakalım yavrum benim. Güzel. Daha sonrasında hoppa sat bakalım bunu sekiz bin dört yüz. Güzel para mı? Güzel para. Ana gel bakalım bin dokuz yüz yedi güzel, şöyle sat bakalım bunları güzel. Daha sonra envantere geldik. Margarita'nın üstü benim çok dikkatimi çekti. Şimdi sen bunu bir çıkar. Bunu da bir çıkar. Tövbe tövbe tövbe. Ondan sonra o çok çok iyi. Bunu ver bakalım. Of. Ama aşırı ağır. Ama olsun ver. Oğlum biz bundan sonra imparatorluktan keşke kız alsaydık hep ya. Çok iyiymiş. Giy sen bunu. Oo, çok yakıştı çok bak. Sen bir de bak. Görüyor musun? Nusun da bak. Nusuna çok yakıştı bak. Görüyor musun? Yanlar pullu mullu gördün mü bak. Sizi ben beraber karı koca öyle şey yaptım. Kombin yaptım. Anana avradını. Oğlum ben giyeceğim tabii ya. Ben bana bir şey olursa ne olur? Klan dağılır abi. Ben klan lideri olduğum için tabii ki ben giyeceğim yani. Bunları da kestik ama aşırı ağır olduk. Et hayvan gibi et var zaten. Tahıl bize ne alemde? Tahıl altı yüz. Hmm. Altenin üstü başı da güzel değil ya. kırk sekiz kafa zırhı. Benimki otuz iki. Altecim. Ver onu abine. Sen bunu al. Of ne kadar yakıştı ya var ya. Çok güzel oldun ha. Of lan ben böyle çok yakıştım abi. Benim kafam böyle açıkta mı kalsa acaba ya? Tamam on numara oldu bak kardeşim bak. Bunun kafası çok şey olduğu için ben kapılardan geçemiyordum ben. O yüzden aldım yani. Yoksa sıkıntı yok. Ziyarete gel. Fazlalığı ver. Ne, ne verdin bu arada fazlalık derken? Post mu? Bütün ağırlık yapan bende post muymuş anasını satayım? Ucu ucuna. Postları sattık güzel oldu ama ağırlığı bir tık daha düşürelim çünkü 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 ondan şöyle ver abi on dokuz sekiz fark etmez, şöyle ver abi azalt azalt azalt. Çünkü hayvan gibi yemek var. Tamam bir tık çeşit olması adına bir tık kalsın. Çünkü diğer bir gelen ganimette direkt aşacak şeyimizi, hızımız düşecek, sıkıntı. Et, üzüm tamam kalsın, okey ya. Okeyiz bu arada. Tamam o zaman ne yapıyoruz gençler, burada bırakıyoruz. Sonraki bölümde görüşürüz. Ne yaparsınız bize destek olmak için ne yapabilirsiniz? Videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonraki bölümde görüşmek üzere, bay bay.